İkimiz de vakti geldiğinde Türklerin devletimize savaş açacağını bilirdik. Ama siz yanlış tarafı seçtiniz.
Kes. Kes, bu kadar yeter. Öleceğini bile bile oyun oynamaya devam edersin hala.
Düşmanımın ellerinden ölmek benim için onurdur, Temur Tegin. Onursuz olansa sizinle yaşamaktır. Ben onurumla öleceğim. Sense onursuz yaşamaya devam edeceksin. Bu attığın tokat seni Türk yapmaz. Onların yanında değerli de yapmaz. Seni hiçbir vakit kabul etmeyecekler. Bak, ilk şüphede koşarak sana geldiler. Seni suçlamak istiyorlar. Ama ben onurumla kalacağım. Soyum için yaptığım her şey beni gururlandırır.
Madem Meyci'nin bir şeyden haberi yoktur. Bütün o bilgileri kimden aldın?
Senden
Oğul, biz uçmağa gitsek bile Batuga ve Akkız it barakların cezasını verecektir. Şimdi Ruslardan nefti alırsak bu it barak soyunu bu acundan sonsuza dek sileriz.
Buyurduğun gibi han babam. Nefleri sınırlardaki gizli yerlere taşıdık.
İyi, iyi. Gökmenler! Gelin atın şunu zindana.
ben gururumla soylu bir küne olarak öleceğim.
Alın bunu.
Sizse it baraklara yenilip acundan silineceksiniz. Tek bir Çin künesi bile bütün Türkleri öldürmeye yeter. Bırakın.
Herkesi kandırabilirsin Çinli. Ama beni kandıramazsın.
Ne ararsın burada?
Özmen Bek'le görüşmek isterim.
Özmen Bek herkesle görüşmez. Ne istediğini önce bana diyesin.
Özmen Bek'ten başkasıyla görüşmem. Beni buraya gönderen kişinin buyruğu böyledir.
Seni gönderen kişinin buyruğu burada sökmez. Kim olursa olsun.
Kaya Yabgu olsa bile mi?
Özmen Beg'in kızı, Günseli Hatun'un evdeşi, Kaya Yabgu.
Doğru dediğini nereden bileceğiz? Burada söz geçmez. Elinde Kaya Yabgu'ya ait tamgalı bitik yoksa geldiğin gibi gitsen iyi olur.
Alpagu Han'a olan öfkenizin gururunuzu da gemleyecek kadar olduğunu bilmezdim. Türk'ün geleceği tehlikedeyken öfkesine kapılanlar Oğuz atamın soyundan olduğunu söylemez.
Kendine gel Tengiz.
Ne yaparsın sen?
Demek birlikten söz edersin. Birlik olmak şimdi mi aklınıza geldi?
Çek şu hançeri.
Alpagu babam ve diğer beklerin kellesini alırken birlik yoktu da. Şimdi kelleniz tehlikeye düşünce mi birlik aklınıza geldi, ha?
Kendine gel Tengiz. Misafire hançer çekmek ne demek? Törede mi bilmezsin?
Alpagu Han törebilir mi ki ben törebileceğim? Baban nasıl bizim babalarımızın, ağabeylerimizin canını aldıysa... şimdi de ben de senin canını alacağım.
İkiniz de konuğumsunuz Tengiz. Otağımdasınız. Benim sözümü de mi dinlemezsin?
Dinlemem Kubat Bek. Dinlemem.
Şimdi gidesin. Alçın'a diyesin ki bütün söylediklerimi yapsın.
Buyruk senindir hanım.
Yeni bir oyun kurmamız gerek demiştin hanım. Nedir?
Aklımdakini yapmaya başladım bile. Çaşı'nın Alçin sayesinde it barakların elindeki sahte neftle oyunumuzu kuracağız. Böylece istediğimiz zaman istediğimiz yerde savaşı başlatacağız.
Sahte neftleri bunun için oraya koydurtmuştum.
Şimdi siz de vakit kaybetmeden oyunun geri kalanını oynayacaksınız. Tabii Kaya da beylerden gerekli desteği alabilirse Acun'da bir tek iç soylu kalmayacak.
İndir hançeri Tengiz. Töre bilmezsin. Büyük sözü de mi dinlemezsin?
Ben bugünün düşüşüyle yaşadım. Alpagu'nun canından birinin kanı akmadan durmayacağım. O sebeple kimsenin sözünü dinlemem.
Özmen Beg'in sözünü de mi dinlemezsin?
Sen çabuk damadımın boynundan o hançeri çek.
Buyurun Özmen Bek.
Buyururum Kubat Bek. Ancak sana değil, şu kendini ve töreleri bilmez olan Albız'a buyururum. O hançeri damadımın boğazından çek. Hepiniz benim pazarımda ticaret yaparsınız. Eğer bu otağda damadımın kılına zarar gelirse bir daha topraklarıma sokmam. O vakit budunlarınız da sizi beylikten etmez mi? Bir düşünün.
Ticaret umurumda değil. Ben öç peşindeyim.
Yeter Tengiz!
Hem de bütün soyumuz tehlike altındayken böyle bir yardımı Gökorda'dan nasıl esirgersiniz? Atalarımızın düşmanlarını bitirmek yerine ne ara böyle birbirinize kılıç çekecek kadar alçaldınız ha? Bugün düşmana karşı birleşmeyenler İtbarak soyundan daha da soysuzdur. Bunu da böyle bilin.